İşlediği yedinci cinayetten sonra Kayseri'de yakalanan seri katil Türkiye'yi sarstı ama o cani ilk değildi. Çivici, tornavidacı, kolyici bunları da duymuştuk. Türkiye'nin suç tarihine geçen seri katillerin öyküsü var sırada.
Merhabalar, ben Onur Can Yenilmez. Tarihler bin dokuz yüz yetmiş altıyı gösteriyordu. Bu tarihe kadar Türkiye'de bilinen bir seri katil yoktu. Aslında bin dokuz yüz altmışlarda Konya'da Çumra canavarı Abdullah Aksoy adında birisi vardı. Ama o henüz o zamanlar seri katil olarak adlandırılmıyordu. Çünkü böyle bir kavram henüz ortaya atılmamıştı. Bu kavramı bin dokuz yüz yetmişlerde Robert Ressler isimdeki Amerika'da dünyanın en bilinen dedektifi ortaya atmıştı. Bu kavramdan sonra da, da Türkiye'de bilinen ilk seri katil işte Kasımpaşa canavarıydı. Ressler, F B I'da Davranış Bilimleri Akademisi'nde görev yapmaya başladığında devrim niteliğinde bir atılım yaptı. İşlenen cinayet vakalarında profil çıkarmanın önemini ortaya çıkarmıştı. Onun profilleme fikri sayesinde dünyanın en ünlü seri katili olan Ted Bundy de bu dönemlerde yakalanmıştı. Seri katillik kavramından sonra yakalanmış olması Ted Bundy'yi Amerika'nın ilk seri katili haline getirmişti. Bu nedenle popülerliği de iyice artmıştı. Artık ilk kez birisi için bu kavram kullanılıyordu. Benzer yıllarda bir yandan Türkiye'de de bu korkunç günler yaşanıyordu. Kasımpaşa canavarı lakabı takılan kimliği belirsiz bir kişi adeta sokakları terörize ediyordu. Durum gittikçe korkutucu bir hal alıyordu. Tabi mahalle halkı da bu dönemde kendi önlemlerini almaya çalışıyordu. İlk cinayet haberi dört Eylül bin dokuz yüz yetmiş altı gecesi gelmişti. Kasımpaşa'da bir inşaatta çalışan Ali Bakırca isimli inşaat işçisi o gecede herhangi bir gün gibi inşaatta uyuyacaktı. Sabah olduğunda kafası demir bir çubukla darp edilmiş, suratına da kireç dökülmüş halde bulundu. Ekiplerin ilk incelemesine göre herhangi bir önemli delil yoktu. Belki bir intikam cinayeti olabilirdi. Ama bir delil olmayınca faili meçhul olarak kayıtlara geçti.
Tabi o sırada bu olayların devamının geleceğini kimse bilemezdi. İkinci haber yirmi Eylül'de geldi. Bu kez hedefte bir karpuz satıcısı vardı. Osman ismindeki kurban her zamanki gibi karpuzlarını sattığı yerde uyuyordu. Gece onu yakalayan Azrail olmuştu. O da on altı gün önce yaşanan vaka gibi kafasına demir bir çubukla vurulmuş halde bulundu. Şimdi işin rengi değişiyordu. Kısa süre arayla aynı şekilde bulunmuş iki kurban vardı. Bunlar sıradan faili meçhul cinayetler değildi. Bir yandan Kasımpaşa halkı da yaşananlar karşısında tedbirli davranmaya başlamışlardı. Aynı zamanda artık gazeteler de bu olayları görmezden gelmiyordu. Katilin ismi çoktan bulunmuştu bile. Kasımpaşa canavarı. yirmi dokuz Eylül'de bir inşaat işçisi daha aynı şekilde hayatını kaybetti. Kasımpaşa'da neler oluyordu? Kim bu elinde demir bir çubukla gezen şahıs? İşte yetkililer onu bulamıyorlardı. Üzerinden kısa zaman geçtikten sonra bu kez de on Ekim'de Kasımpaşa sahilinde denizde yüzen cansız bir beden bulundu. Üzerinde kimlik yoktu. Polisler hemen kayıp ihbarlarını araştırarak cansız bedenin kime ait olduğunu tespit etmeye çalışıyorlardı. Kısa zaman içinde bir aydır kayıp ihbarı verilen yirmi yaşında Veli isminde birisine ait olduğu anlaşıldı. yirmi yaşındaki genç Dolapdere'de düğme atölyesinde çalışıyordu. yedi Eylül günü sabah evden çıktıktan sonra bir daha kendisinden haber alınamamıştı. Adli tıp ekipleri bedeni bulduklarında tanınmaz haldeydi. Otopsi sırasında kafasına demir çubukla açılmış yaralar tespit edildi. Yani bu işin arkasında da işte yine o canavar vardı. Kasımpaşa'da yaşanan bu olay sonunda artık bölge halkı iyiden iyiye olaylara reaksiyon vermeye başladı. İnsanlar geceleri vardiyalı şekilde elinde sopalarla nöbet tutuyorlardı. Son olaydaki genç bir insanın hayatını kaybetmesi bardağı taşıran son damlaydı. Bölge halkının bu tavrı katili korkutmuş olacak ki bir ay kadar bir süre bir daha katil ortaya çıkmadı. Kasımpaşa canavarı adlı seri katil doğru anı bekliyordu. O anı dört Kasım gecesi saat üç sularında yeniden bulacaktı. Piyalepaşa'da taksi şoförü Zekeriya Galipçi arabasını sağa çekmiş, patlamış olan lastiğini değiştiriyordu. Arkasından duyduğu sesle kafasını çevirdiğinde elinde demir bir çubuk olan birisini fark etti. Elindeki feneri karşısındaki adamın suratına tutunca tam olarak neye maruz kalacağını fark etmiş olmuştu.
Evet, bu Kasımpaşa canavarıydı ve sıra ona gelmişti. Taksi şoförü eli sopalı katile yapma diye bağırıp ışığı gözüne tuttuktan sonra şans eseri hayatta kalmayı başarmıştı. Her ne olduysa Kasımpaşa canavarı şoföre dokunamadan olay yerinden kaçmak zorunda kalmıştı. İlk hamlede ne yapacaksa bu sefer yapamamıştı. Bu sayede taksi şoförü de hayatta kalabilmişti. Polislere verdiği ifade işte bu yöndeydi. Kasımpaşa canavarının tarihte görüldüğü son an bu andı. Bundan sonra bir daha da görülmedi. Onun gazabından en son bir taksi şoförü kurtulmuştu. Yetkililer her yerde bu adamı arıyordu ama ellerinde doğru düzgün bir delil de yoktu. Bunun sebebi canavarın çok titiz çalışmış olmasıydı. Özellikle yalnız olan insanları seçmesi işini kolaylaştıran unsurlardandı. Kasımpaşa canavarı üzerine yapılan incelemeler onun bir seri katil olduğunu gösteriyordu. İşlenen cinayetler işlenme şekli açısından birebir aynıydı. Bu da seri katil profili çıkarma açısından önemli bir detaydı. Ne kadar profil çıkarılmış olsa da Kasımpaşa canavarı asla yakalanamadı. Yeşilçam'da birçok filme konu oldu. Adı Türkiye tarihine bir efsane olarak geçti. Kasımpaşa'da işlediği cinayetlerden sonra yakalanmayan şahıs belki de hala aramızda yaşamaya devam ediyor.